Günaydın Zümrüt. Günaydınların olsun Zümrüt.
Ha? Geldi yine. İki Demirkan.
Dayı çekil hele, çekil. Ne yapıyorsun Zümrüt? Hiç pas vermiyor. Çıkışta seninle çay içmeye gidelim mi? Hafta sonu Erciyes'e gidip kayak mı? Zirveye çıkak mı?
Vahap, rahat bırak beni.
Balona binek.
Vahap, dayak istiyorsun sen ha.
Vallahi okkalı bir tokadını alırım Zümrüt'ümü. Yeter ki bir temas yaşansın.
Yeter. Bırak peşimi artık ya.
Vallahi canımız burnumuzda. Git belan başka yerden ara ya.
Ulan bu Adil devir kaç yüzünden bunlar yapıyoruz değil mi? Bu afralar tafralar. İmanınız para be. İmanınız para.
Arabayı durdurur musunuz? Durdursana şu arabayı. Çekil şunu. Çekil.
Var ya şu tipinle, şu beyninle ananı babana dava açsan kazanırsın ha.
Adil Bey.
Tamam, siz gidin sonra konuşuruz. Günaydın Zümrüt.
Günaydın Adil Bey.
Sana iyi haberlerim var. Ferit Usta iyileşiyormuş. Birkaç güne taburcu olacak.
Çok şükür. Rabbim çocuklarına bağışladı. Adil Bey, benim sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu vardı da.
E tabii. Ama böyle ortalık yerde konuşmayalım. Şöyle geçelim.
Ulan bak bildiğin kuytuya çekiyor kızı.
Vahap kardeş, hani sen Zümrüt bacıyla büyük aşk yaşıyordun? Hani sevgiliydin? Hani sabahlar olmuyordu? Büyük kolpacıymışsın yemin ediyorum. Lan Adil Demirkan olayı çoktan bitirdi, okey'e dönüyor. Sen ne meşrabe gelişme adammışsın. Nedir avcıymışsın? Bir şey yapsana oğlum.
Evet Zümrüt, seni dinliyorum.
Adil Bey, ben izninizle işten ayrılmak istiyorum.
Lan! Lan sen kim oluyorsun da bizim karımıza kızımıza gözüküyor?
Oğlum senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu be?
Lan bir de efendi adam ayaklarına yatma, hırs düşmanı.
Vahap delirdin mi sen?
Sen bana karışma Zümrüt, sen bana karışma. Bana bak lan Adil Efendi. Bir daha seni Zümrüt'ün yanında görürsem öldürürüm lan seni. Anlıyor musun lan, öldürürüm seni.
Vahap Allah aşkına dur.
Sen bana karışma.
Haddini bil de konuş lan.
Bilmezsem ne olur lan? Bilmezsem ne olur lan?
Adil Bey mi vurdun lan sen?
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan.
Ne oluyor lan orada? Ama Barzo bizim aşçı değil mi?
Lan, lan götür lan bunu.
Götürün lan şunu, gözüm görmesin.
Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan seni. Bu iş daha bitmedi.
Yürek mi yemiş lan bu kahvaltıda?
Öldüreceğim lan seni.
Bak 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 bak. Hareketlere bak.
Sizler de işinizin başına haydi. Herkes işinin başına haydi.
Gel Zümrüt.
Ben iyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Gel bir sakinleşelim. Takma kafanı sen aman ya.
Gel. Gel Niyazi Çavuş. Gel, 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 gel.
Buyur beyim.
Niyazi Çavuş. Bu tıynetsizin ne alıp veremediği varmış benim kardeşimden.
Zümrüt diye bir kız var yemekhanede çalışan. Adil Bey'le o Zümrüt için kavgaya tutuşmuşlar. Bütün mevzu bu.
Aa, Adil'e bak sen. Lan ne azgın tekeymiş bu Adil. <laughs> Lan biz her gün öğlen yemeğini ofiste yiyoruz. O da yemekhanede. İşçilerle kaynaşıyorum diyordu da inanmıyordum ha. Niyazi Çavuş.
Buyur beyim.
Bu tıynetsizin yedi ceddini, soyunu, sopunu, sülalesini bana öğren, iyi mi?
Emrin olur beyim. Başım üstüne.
Ha? Daha da yemekhaneye inmem. Lan bu yediğimize içtiğimize de tükürüyordur ha.
Ah bir yudum iç. İyi gelir.
Zümrüt, sen iyi misin?
Adil Bey, ben size karşı çok mahcubum. Ne olur affedin.
Olur mu canım öyle şey? Seninle ne alakası var? Hepsi o densiz herif yüzünden.
Çok özür dilerim.
Sen bana bir şey diyecektin.
Adil Bey ben...
İstersen telefona bak, belki önemli bir şeydir.
Alo Melia.
Abla yalvarırım gel kurtar beni abla lütfen çabuk ol.
Tamam ablacığım, geliyorum hemen. Benim hemen gitmem lazım.
Şoför bıraksın seni.
Evde ufak tefek sorunlar vardı da önemli bir şey değildir.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.